Merhabalar arkadaşlar. Ee, Baba Pro'nun e, yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizle beraber e, FIFA oynayacağız. E, FIFA'da arkadaşlar e, maç yapacağız. Şöyle tek tek şöyle gir. Arkadaşlar şimdi e, birisiyle tek tek maç yapacağım. Oo, bu ne lan? Adam mı geldi? Şöyle. Oyna dedim. Şimdi adam aranıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanında bir tane kanal var. Arkadaşlar bu da e, YouTube kanalı var bu kişinin.
Merhaba.
Arkadaşlar eğer bu kişinin kanalını görmek mi istiyorsunuz? Adı Kuduruk Slime. Hemen Kuduruk Slime yazın ve kırmızı suratlı bir şey çıkacak. Oradan o kişi, o kişinin e, kanalını bulabilirsiniz.
Slime.
Şimdi Beşiktaş Real Madrid maçı. Şimdi benim kadrom böyle arkadaşlar. Şimdi adamın kadrosuna bakacağız. Ya yenerim ki ben bunu ya. Arkadaşlar yendik yendik. Yani yeneriz yani belki. Şimdi biz başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle maça başladım. Pasla başladık. Şöyle ilerliyorum. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi ilerliyorum. Şut. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dakika bir gol bir. Arkadaşlar şaka değil. Dakika bir gol bir. Gol attım yani arkadaşlar. Maç başladı. Hadi bakalım. Uy. Oğlum ben belki bunları on atarım ya. Çok güçlüyüm çünkü. Pas. Aferin. Haydi ver pasını. Haydi Rodri. Hay offside'sını ya. Offside arkadaşlar. Şut. Ah be. Atamadık arkadaşlar. Olsun. Atarız şimdi. Şöyle. Şut. Oh be. Vur. Ah be. Oğlum çok fena kaçırdık ama arkadaşlar zaten offside'miş. Pas ver. Bir pas daha. Ver lan. Oğlum pas ver. Ah be arkadaşlar. Alamadık. Şöyle bakın adam ilerliyor. Hayır ya. Arkadaşlar merak etmeyin. Atacağım o golü. Bu arada arkadaşlar iki maç yapmaya karar verdim. Bu maçtan sonra bir tane daha maçtan sonra videoyu bitireceğim. Oha vallahi çok fena. Hayır penaltı verme hocam. Yürü. Aha vallahi giriyorum.
Haraldson atamadı ya. Pas. Şut. Gol. İşte bu be. iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır yaptım ben şu an arkadaşlar. Şöyle, şöyle ilerliyorum. Oğlum gel lan buraya. Arkadaşlar adamın kadrosu iyi değil. Yani seksen sekiz futbolcular var. Mesela bende e, bazı yüz ikilik var mesela. Dalglish diye futbolcu var. Şut. Haydi vur. Aferin lan sana. üç sıfır. üç sıfır Beşiktaş yeniyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ilk yarının sonuna geldik arkadaşlar. İlk yarı bitti ama hemen başlayacak maç. Şöyle, evet maç başlıyor. Evet. Gel lan buraya. Ver pasını. Aferin. Hadi yürü. Haydi koçum. Ver bir pas daha. Helal olsun. Yürü lan. Arkadaşlar galiba gol atıyorum. Şut. Ah be. Korner. Şöyle şimdi kullanıyorum korneri arkadaşlar. Ya. Var. Oo, çok iyi yardım. Ah be. Arkadaşlar çok fena gol kaçırdım. Şuraya ver. Şut. Aldım topu. Bellingham. Haraldson. Şut. Gol. dört sıfır. dört sıfır yaptım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Beşiktaş takımını tutanlar siz adamsınız beyler. Aferin. Beşiktaş'ı tutanlar e, adamsınız beyler. E, eğer Beşiktaş tutmuyorsan da canın sağ olsun kanka. Ah be! Korner. Atamadık maalesef arkadaşlar. Şu adama versem. Kafa! Ah be! Hmm. Adam değiştir.
Çok iyi ilerliyorum arkadaşlar. Yürüyor. Çok güzel. Şut. Ah. Ah be! Çok fena kaçırdım arkadaşlar. Bu arada oyuna Rafa Silva geldi. Hayır arka bu golü yiyemem şimdi. Ne oldu? Maç bitti. Evet arkadaşlar, maç bitti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar bir e, videomuzu beğendiyseniz maç yaptık görmüş olduğunuz gibi. Videomuz güzeldi. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. A a abone olduysan adamsın, kralsın, like attıysan abone olmasın. Görüşürüz.
Senin kaç abone?